Olympique Lyon'un Lig ikiye düşme konusuna kısaca bir göz atalım. yirmi dört Haziran iki bin yirmi beşte Fransa futbolunun Finansal Denetim Kurumu D N C G, kulübün borçları yüzünden Lyon'u Lig ikiye düşürme kararını aldı. Bu karar üzerine otuz Haziran iki bin yirmi beşte kulüpte dümen değişti. John Textor çekildi ve Michel Kang başkan olarak göreve geldi. Göreve gelir gelmez kolları sıvayan başkan dokuz Temmuz iki bin yirmi beşte yeni yönetimle bütçe planlarını D N C G'nin itiraz komitesine sundu. Komite, uygulanan mali disiplin ve net plan sayesinde düşürmeyi iptal etti. Lyon, kondisyon ve transfer harcamaları konusunda sıkı gözetim altında kalmak şartıyla Lig birde kaldı. Olaya özetle bakacak olursak, Rocca'da başlayan mali kriz, yeni başkan Kang'ın güçlü itirazı ve D N C G'ye sunduğu mali tamirat planıyla borç tren yokuşunda durduruldu. Lyon, Lig birde kalmayı başardı.